Bugün sorularınıza cevap veriyorum. Bakalım neler sormuşsunuz. Evet kralımız sen çok yaşa. Çok teşekkür ederim. Sen de çok yaşa. Evet bakıyorum. Kral olunca halka ekmek yoksa pasta yiyeyim mi diyeceksiniz? Yoksa halkı sofranıza mı davet edeceksiniz kralım? Halkı soframıza davet etmeyeceğiz. Ama halk için bir sofra ayarlarız, söz. Kral olabilmek için dokuz kardeşinizi de öldüreceğiniz söyleniyor. Bu doğru mu? Instagram bunu kaldırmaz. Evet sıradaki. Krallık sıkmaz mı bir süre sonra? Yo, çok yani her şey yapabiliyorsun krallıkta. Yani keyfine göre takılabiliyorsun. Ne bileyim işte ben bir gün şuraya gideceğim desem beni gerekirse on tane köle sırtında götürür yani. O yüzden keyifli. Kral olunca saraydaki çalışanların ana menüsünde lahmacun ayran olacak mı? Buna emin olamadım ya. Bizim lahmacun ustaları birazcık iyi değil şu sıralar. Ayran kesin olur. Ayrana kesin okeyim. Ama lahmacun ustamızı düzgün ayarlarsak tabii ki olur. Adalar derken Yunanistan adaları... Oğlum dur karıştırma şimdi, global savaş çıkacak. Daha uzun istiyoruz. Kesmiyor bu <laughs> Hep videoların uzun. Çok teveccühünüz için çok sağ olun. Kral olunca yaptıracağınız yalak, <laughs> pardon havuz hakkında bizi biraz bilgilendirir misiniz? Yani işte yalak. Biraz genişçe yaptıracağım. Yani içinde üç beş kişi değil de böyle elli altmış kişi bulunabilecek yani. Gene havuzumsu bir şey olacak sizin için. Merak etmeyin, güzel bir şey. Kral olunca stajyerlere maaş verecek misiniz? İhtiyaçları olduğunu düşünmüyorum. Yani çok gerekirse veririz. Ama yetiştirilmek üzere alınan elemanlara para vereceğiz. Yani zaten stajyer krallar doğuştan geliyor biliyorsunuz. Ama yetiştirilmek üzere alınanlara kesinlikle bir şeyler yaparım. Bu kadar. Sormak istediğiniz başka bir şey varsa bir sonraki partta görüşmek üzere.